Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber Efe'yi gördüğünüz gibi arka bahçeye saldık. Şimdi Poyraz Bey'i salacağız. Yani Poyraz bu kadar büyüdükten sonra ilk defa ikisini böyle bir bahçede gezdireceğiz. Bu arada arkadaşlar yani Poyraz Efe'nin boyunu geçti. Şuna bakın yani hani tableti üzerime alayım elime biliyor yani salacağını, değil mi Poyraz? Hadi Poyraz hadi. Dur bakayım dur. Tamam tamam Poyraz. Oğlum niye üstün? Arkadaşlar şimdi ben bunları salayım. Sonra ne çekeriz? Arkadaşlar şimdi çaldım. Bunların ikisi şimdi şöyle oynuyor. Şöyle. Şimdi arkadaşlar az bu tarafa getireceğim. Hadi Poyraz. Arkadaşlar yani Poyraz artık çok güçlendi. Efe ile oynadığına bakmayın şöyle yani. Poyraz Poyraz Poyraz. Güzel. Arkadaşlar şu var şimdi. Yani bunlar gelince bana bir ikisi oynayınca beni düşürmeye yetiyorlar. Yani. Arkadaşlar demin gördünüz mü? Poyraz'ın altından geçti Efe. Hadi Poyraz. Hadi gel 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 gel. Kalk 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 kalk. Arkadaşlar bunlar fazla gerildi. Arkadaşlar şu boyutu görüyorsunuz mu yani Efe'nin boyutunu bir de Poyraz'ın boyutunu. Gel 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 gel. Hayır. Poyraz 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 gel. Arkadaşlar <coughs> bayağı böyle yani bana geldiği zaman ister istemez insan korkuyor çünkü yani yanlış zamanına kavga ederlerse beni ısırabilirler yani. Yani köpekleri ben biliyorum. Böyle kavga ettikleri zaman yani gözleri hiçbir şey görmüyor. Mesela şu anki gibi değil mi Efe? Poyraz hayır. Bak abartıyorum Poyraz. Arkadaşlar Poyraz böyle bir abartıyor. Hayır. Poyraz. Hayır. Arkadaşlar.
Şimdi Poyraz böyle büyüme çağında yani. Büyüme çağında olduğu için de oyunu çok seviyor. Hayır! Bak böyle diyeceğim şimdi dayağı. Allah Allah. Arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Ben şimdi Poyraz'ı bağlayayım. Efe'yi de bağlayıp mamalarını verip gideceğim. Daha çok videolar için abone olup like atmayı unutmayın. Hadi sağlıklı.